Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlarla birlikte video çekeceğiz. Bakın arkadaşlar, bu benim kankam. <coughs> Bugün sizlerle birlikte okul RP yapacağız. Şimdi okul RP var yazdım. Hadi okula gidelim. <coughs> Bu arada benim kankam adı. Bu arada bu benim kankam adı Nisa. Nisa'nın kanalı yok ama yani ben onu çekiyorum. Nisa'cığım, buradan bana bakıyorsun umarım. Evet, şimdi tabii ki de benimle oynayan kız kimse kendisi tanır kendini. Evet, okula geldik. Şimdi okul RP var yazacağım. Okul RP <clears throat> var. Bu arada video birazcık uzun sürecek arkadaşlar. Okul RP var, gelin yazdım. <clears throat> Nereye gidiyorsun kanka ya? <laughs> İsmini sileyim. Evet arkadaşlar, bakın bu benim kankam Nisa. Çok güzel kız ya. <coughs> Ay, gelmişler. Nisa. Evet, bu arada ay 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 ay, bu kimse adı Benjamik. Bu kimse iyi. İyi yazayım ya, kırmayayım. Bu arada videodasın. Bu arada videodasın. <laughs> Yazdım arkadaşlar. Umarım kendisini görüyordur. Adı neymiş? Adı bu arkadaşlar. Bakın gördüysünüz. Eyvah. Acil hayvanın olayım. Tamam. Tamam dedim. Bu arada benim kankam var. AZ Aytaç. Onun da kanalına abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Ya Allah. Neyse. Ne? FFSDF. Hiçbir şey anlamadım. Gerçekten. Bir dakika, bu adam kim? Gelin RP yapak. <coughs> Evet, okul RP yapacağız. Hoca nerede acaba? Hoca nerede? Bu kim?
Bir dakika. Kız kim? Kim? Sucuk. Ya arkadaşlar hiç kimse yok ya. Kim yapacağım? Okula gelin RP var. Okula gelin RP var diyorum, gelmiyorlar ya. Çok güzel miyim arkadaşlar? Neyse. Müdür ve hoca. Hocam. Hoca niye konuşmuyorsunuz? Hoca. <coughs> Bu arada öskürüyorum, kusura bakmayın. Neyse. İyiyim. Hoca. Gelin ders yapın. Hoca diyorum gelin ders yapın. Ne yapmıyorsunuz? Bugün akıl ver. Aa, Allah Allah. Gelin ders yapın. Okul rüpü. Okul rüpü, okul rüpü, okul rüpü. Hey ya az bir şey öğret. <laughs> Neyse arkadaşlar. <clears throat> Oturalım bakalım. Hoca bize ne gelecek? Hadi öğret bakalım. Öğretmenim. Yazamadım da. Nasıl çift ne? Nasıl çift ne hocam ya? Ay. Bunun adı ne? Bunun adı ne? Bencamiyah. Bencamiyah. Şimdi buna istek atacağım. Ben attım. Test. Valla hoca test veriyorsunuz ama ben 100 alacağımı biliyorum. Kirpiler çiftleşir. Tövbe estağfurullah. Tövbe. Ne bileyim oğlum. <laughs> Ya hocam mistik hoca. Diplomalı cahil seni. <laughs> Ay çok. Hoca. Ben 100 alacağım. Hoca ben 100 alacağım. Yazın bak. Hoca ben 100 alacağım. Evet bir dakika hocaya vereyim. Alın. Hocam bir yerinde dursana ya.
Hocam alsanıza. Heh, aldı. Oturayım kim? Aa, beni sevin hocam. <laughs> Bacak kadarım. <laughs> Ver. Testi ver. <laughs> Ya arkadaşlar. Verir. Hocayla ne derdin var oğlum? Oğlum. Geç. Bu arada arkadaşlar siz de benimle oynamak istiyorsanız yorumlara adınızı yazın. Ben yazayım, kabul edeyim. Video çekelim beraber. Vili vili yapana 10 puan vereceğim. Vili vili. Vili vili. <laughs> Ne alaka ya? Vili vili. Vili vili. Tamam, vili vili yaptım. Hoca 10 puan verecek. Yok öyle yok dansını yapana. Hocam vili vilinin dansını nasıl yapayım ya? Mantık yok mu size? Yok öyle yok dansını yapana. <clears throat> Yapayım hocam. Bir dakika. Gidin ocağın odasına. Hocam geldim. Hocam. Şöyle gelin. Tamam. Kim lan? Ahmet. Ahmet. <laughs> Hocam. Hocam. Gel. Oğlum kaydı mı geldin? Testim ne? Testim ne? Okul sahibi Ahmet. Oha, okul sahibiymiş. Yok. <clears throat> Hocam. Testim. <coughs> Kızım çık. Hocam ne yapacaksınız? Ne yazıyor? <clears throat> Ben okul yerinin sahibiyim. Yok ya. Ben öğrencisin. Sen öğrencisin. Yemin ederim hocam böyle bir şey görmedim yani. <clears throat> İsterseniz sizi kovabilirim. Yo, ben vermedim.
Hakkım var buna. Allah'ım bu ne ya? <clears throat> Saçma saçma. Allah'ım ya. Hocam ne oluyor lan? Ne yazıyor? Hocam klavyesine osur. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Çıkana 10 puan. <laughs> Çıkana 10 puan. He, ne yapayım 10 puanın? <clears throat> Oo. Çıkmıyor. Benim odam bura. Hayır. Hocam adınız mı var? Hocamın odası. Odası. Hayır, hocamın odası. Ay arkadaşlar çok komik ya bunlar. <clears throat> Bura öğretmenler odası. Trenler bana oğlum. Tövbe estağfurullah ya, ne yazıyor bu çocuk? <laughs> Arkadaşlar ben 5-10 dakikaya video bitireceğim bu arada. Çok uzun çekti. <clears throat> HG ya. Kıza hoş geldin diyeyim ya. Nice. Tövbe estağfurullah. Ahmet <clears throat> Ben de. Bir dakika, bu kızın ismi ne? Pelzu.
Benim şimdi kıza YouTube ismi veriyorum. 44. Ad ne? Abone olayım. Softies 44. Ay arkadaşlar, takipçim olacak. Aşkım adın ne? Videoda çekeyim. Dedim ki aşkım adın ne? Videoda çekeyim. Evet arkadaşlar, bir tane kızın YouTube ismi var. Ben Pelin 31. Bu kanala abone olup like atmanızı istiyorum. Çünkü benim arkadaşım. <coughs> Tamam. Hem o benim takipçim, ben de onun takipçisi olacağım. Siz hem onun kanalına hem de benim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada kızın ismi Pelin arkadaşlar. Yani Pelin'in kanalına abone olun. Pelin diyebiliriz. Yani adı hem Ece hem de Pelin. Ama ben Pelin diyorum. Evet. Ben yani buradan çıkınca koyacağım bunu. Umarım izler. İzlersin. Umarım izlersin. Umarım izlersin dedim. Neyse. <laughs> Ne diyeyim yani. İzlerim. Tamam. Çık. Tamam tışk dedim. Yani tam yani teşekkür ederim. <clears throat> Neyse aşkım diyeceğim. Bay bay diyeceğim. Çünkü arkadaşlar videoyu bitireceğim. Neyse aşkım. Bay bay. Neyse aşkım bay. Ben çıkacağım. Neyse aşkım bay bay, ben çıkacağım. Çıkıyor mu? <clears throat> Evet. Bay bay aşkım. Evet arkadaşlar. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu kadardı. Hoşçakalın.